Arkadaşlar merhaba, Canım Sıkılıyo kanalına hoş geldiniz. Bugün Okey'de işlek taş nedir? Bunu göstereceğim. Ee, bakın yere bir el açılmış. Bunu daha önceki videoda da nasıl açılacağını göstermiştim. Yere bir el açılmış ve elimizdeki sayılar da bunlar. Bunu siz açmak zorunda değilsiniz. Yan tarafta açabilirdi, karşıda açabilirdi, bu tarafta açabilirdi. Bu şekilde. Yani bunlar yan dönük. Onun açmış olduğu taşlar da olabilirdi. Şimdi bu şekilde elimizde sayılar var ve oyun hala hazırda devam ediyor. Şimdi bakıyoruz. Birbirini takip eden sayılar ya da burada aynı sayı ama farklı renk olan. Örnek veriyorum. Siyah bir bir işlek taştır. Buraya indirebilirsiniz. Bu bir işlek taşımızdır. Siyah on üç buraya gelir. İşlek taştır. Sarı dokuz bakıyoruz. Buraya gelebiliyor. Bu bir işlek taştır. Bunları atarsanız, fark etmeden buraya işlemezseniz ve buraya atarsanız ceza yersiniz. Sıradan bakalım. Mavi üç işlek taş değil. Hiçbir yere işlemiyor. Bunu da aşağı ayırıyorum. İşlek taşları buraya ayırıyorum. İşlek olmayanları aşağı ayırıyorum. Mavi altı. Bakıyorum hiçbir yerin devamı ya da farklı rengi değil. Ee, mavi on üç. Herhangi bir şekilde işlemiyor bir yere. Bunu da ayırıyorum. Sarı üç. Bakıyorum işlemiyor. Bunu da aşağı ayırıyorum. Siyah on. Bakıyorum aynısı var ama mesela buranın işlek olması için siyah dokuzun buraya gelebiliyor olması lazım. Siyah on yerde olması bir şey fark ettirmez. Bu bir işlek taş değildir. Buraya koyuyorum. Siyah on bir aynı şekilde herhangi bir şekilde işlek taş değildir. Şimdi bakıyoruz. Elimizde kırmızı yedi çektik. Kırmızı yedi normalde buraya işliyor ama bu neydi? Bunun bir fazlası okey. Okey'in kafanızı karıştırmaması açısından ters bir şekilde kapatırsanız bunu buradan atmazsınız. Normal bir şekilde burada işlek olmadığını farz edelim. Şu üç, dört, beş, altının burada olmadığını farz edelim. Bu yedi elinizde oldu ve siz bunun okey olmadığını okey olduğunu fark etmediniz. Siz attınız. Tak diye ceza yersiniz. Biri bunu fark ettiği an okey attın der ve cezayı yersiniz. Bunu elinizde okey. Yani şurada açılmış taşın bir fazlası elinizde bulunuyorsa bunu ters kapatın. Okey olduğunu karıştırmayın. Şimdi der, döndü ee, ve bize sıra geldi. Nedir? İşlek taşlarımızı bize sıra geldiğinde e, mesela buradan bir taş atıldı bize. İşimize yaramıyor. Ortada şunlar var. Taş çekiyor. Taşımızı çekiyoruz. sekiz. Bakıyoruz işlek mi? Evet işlek. Buraya ayırdık. Sıra bizde. Taşımızı çektik ve şu an işleklerimizi yapacağız. Yani bu ellerimizdeki taşlardan yere indirerek kurtulacağız. Amaç bütün taşları bitirmekti.
Örnek veriyorum. Siyah bir buraya koyuluyor. Sarı, şey, kırmızı sekiz buraya koyuluyor. Ayırmıştık zaten, anlatmıştık. Nasıl koyulmuyor, koyuluyorsa bu şekilde koyuyoruz. Sıra bizdeyken ve işlek taşlarımız şu an bitti. Elimizde bir de okey var. İstersek okeyi istediğimiz yere kullanabiliyoruz. Mesela istersem böyle yapabilirim. on, on bir, okey on iki yerine geçer. İstersem şu şekilde yapabilirim. Mavi üç, sarı üç, atıyorum kırmızı üç ya da siyah üç yerine geçer. Ve bu bu şekilde per olabilir. Okey, her taşın yerine kullanabilirsiniz. Okey. Buraya koyarsanız siyah on iki olur. Buraya koyarsanız siyah dokuz olur. Buraya koyarsanız kırmızı üç veya siyah üç olur. Ben daha fazla sayıdan kurtulmak istediğim için on, on bir, on iki şeklinde bunu yere indirebiliyorum. Ve oyunuma devam ediyorum. Mavi üç işlek değil ve atıyorum. Bu şekilde elimde bakın üç tane sayı kaldı. Başka biri indirir, işlek bulurum ya da örnek veriyorum. Yani bunu mesela atmam yanlış aslına bakarsanız. Şu şekilde yapabilirsiniz. üç, üç elinizde tutarsınız. Mavi altı hiçbir işinize yaramıyor. Atarsınız. Dönen elde. Örnek veriyorum. Siyah. Şimdi siyah üç <laughs> buldum. Örnek veriyorum. Yerden bir çektiniz. Aa, siyah üç geldi. Nedir? Per oldu. Perinizi tekrar indirdiniz. Ve elinizde artık bir taş kaldı. Ve bununla da bittim dediniz. Ve oyunun bu partinin kazananı siz oldunuz. Bu oyunun, bu serinin kazananı siz oldunuz. Bu şekilde indirdiniz. İşlek taş budur. Burada ardışık sayılara eklemlendirebildiğiniz taşlardır. Veyahut da burada olmayan renk nedir? Siyah bir. Buraya işlediğiniz, koyabildiğiniz taştır. Bunları koymaz, görmezseniz ve buraya atarsanız arkadaşlar der ki işlek taş attın, buraya işlekti ve sen ceza yedin derler. Zaten bunları tespit edip indirdiğinizde de elinizi bitirebilmeniz için çok iyi bir şey yapmış oluyorsunuz işlek taşları indirerek. İşlek taş budur. Teşekkür ederim. İzlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.